Diş doktoruna geldik. Adanur'un dişlerini yaptırıyoruz. Dişi çürümüş. Adanur nasılsın anneciğim?
İyiyim.
İyi misin? Heyecanlı mısın peki?
Evet.
Hiç acımayacak da zaten fıs fıs yaptı. Şimdi oraya acımaz ki.
Anamı çok acı.
Oradaki hava boşluğu acı mı?
Ay acı acı acı.
He.
Biraz tadı naneli.
<laughs> Naneli şeker gibi o zaman.
Tamam annesi.
Bir şey yok anneciğim. Aferin benim akıllı kızıma. Harikasın anneciğim. Bu kadar. Tükürebilirsin anneciğim. Nasılsın?
İyiyim.
Korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Hı? Üf, ağzım acıdı.
Dışarıda oturun biraz uyusun.
Hadi gel biraz dışarı çıkalım. Uyuşunca tekrardan gelelim. Ha gel. Şimdi bekliyoruz. Dişimize iğne vurdular. Dişimize iğne vurdular. Şimdi bekliyoruz.
Aferin mi?
Su mu? Tamam. Verelim.
Acı.
Çok mu acı?
O kadar ne tadı?
<laughs> Azıcık iç o zaman, tamam mı? Şimdi ne yapacaklar biliyor musun?
Çıkar, çıkartacaklar, bir şey koyacak.
Yok. Aynen o dişindeki çürük var ya.
Evet.
Onu bir tane böyle zımparayla zımparalayacaklar. Orayı temizleyecekler. Ondan sonra da oraya böyle macun gibi.
Pamukla mı?
He?
Fırçalayacak.
Evet, fırçalayacaklar böyle pıs pıs diye.
Acı mı anne tadı?
Yok, acı değil artık. Acı şey bitti.
Hayır anne, acı acı acımıyor.
Evet.
Acı acı mı tadı?
Ha, değil. Bak bakalım, dene, gör. Çıkınca da bize anlatırsın nasıl olduğunu, tamam mı?
Ne var anne orada?
Bir şey yok. İğne vurdukları için sen orayı hissetmiyorsun şimdi.
Dudak mı?
Uyuştu. Dudağın şişmedi. Sana öyle geliyor. Uyuştu sadece.